Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate 2 var ve bu saatte nasıl ekran görüntüsü alacağınızı göstereceğim. Öncelikle yakalamak istediğimiz ekrana gitmemiz gerekiyor. Örneğin, hayır, hadi aktivite uygulamasını açalım. Sanırım aşağı kaydırın ve kabul ete dokunun. Tekrar ve sonra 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 sonra. Tamam, şimdi sonunda aktivite uygulamasını görmeliyiz. Ve diyelim ki bu ekranı yakalamak istiyorsunuz. Touch düğmesine ve alt düğmeye aynı anda basmanız gerekiyor. Ah, pardon, ikisine birlikte basalım ve bastığınızda ikisine birlikte ekranda bu flash'ı, bu animasyonu göreceksiniz. Bu da ekran görüntüsü aldığınızı gösterir. Ve ekran görüntüsü aldığınızda, bunu söylemeyi unuttum ama saatinizin bir telefonla eşleştirilmiş olması gerekiyor ve ekran görüntüsü aldıktan sonra şuraya gidebilirsiniz. Saatinizin eşleştirildiği telefon ve saatinizin eşleştirildiği telefonda örneğin Google Fotoğraflar gibi galeri uygulamasını açabilirsiniz. Nerede bu? Ve sonra tabii ki koleksiyonlara veya albümlere gitmeniz ve ekran görüntüsünü bulmanız gerekiyor. Bir tane nerede olacak? Ekran görüntüleri burada olacak. Ah, işte burada ve burada saatimizden aldığımız ekran görüntüsü var. Ve bu şekilde bu saatte ekran görüntüsü alıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.